Tabii geçtiğimiz dönem içerisinde yani zor bir dönem diyebilirim geçirdik. İşte pandemiydi, ekonomik koşullardı vesaire. Tabii içinde bulunduğumuz dönem de biraz da ekonomik kısıtların olduğu bir dönem olarak gözüküyor. Onu da ifade etmem lazım. Malumunuz şu anda hükümetimiz yaklaşık 3 yıl devam edecek olan bir tasarruf genelgesi yayınladı ve bunu sadece belediyelere değil tüm kamu kurumlarına gönderdi ve bunun uygulanması noktasında genelgesini yayınladı. Biz de tabii bizi de bağladığı için biz de buna uygun hareket etmek durumundayız. Ha bu demek değildir ki tabii biz plan yapmayacağız, yatırım yapmayacağız, iş yapmayacağız. Elbette ki bu dönem içerisinde hızlıca planlarımızı, çalışmalarımızı hazırlayıp hangi yıl neyi yapmak istiyorsak bunları bu planın içerisinde işleyeceğiz. Aslında bu çalışmayı bugün de burada gerçekleştiriyoruz. Yani biz önümüzdeki 5 yılın içinde neleri yapmak istiyoruz? Bu şehrin ihtiyaçları nelerdir? Bunun bir fotoğrafını çekmek istiyoruz. Bu fotoğrafı da işte biraz daha böyle teknik bir çalışmayla yapmamız daha doğru olacağını biz düşünüyoruz. Geçen dönemde yine çok değerli akademisyenlerimizle bunu yapmıştık. Yine Strateji Müdürlüğümüz Mehmet Akif Bey'in uhdesinde ve çalışma arkadaşlarımızın koordinesinde bu çalışmaları hazırlamıştık. Ben bunu kıymetli buluyorum. Stratejik plan çalışmalarını genelde belediyeler dışarıya veriyorlar. İşte dışarıdan bir şirket geliyor, sizin adınıza bir çalışma hazırlayabiliyor. Biz bunu kendimiz yapmayı bu dönem tekrar tercih ettik. Çünkü bunu gerçekten anlayarak, içselleştirerek beraberinde uygulamak istiyoruz. Yani bize hazır birisi reçete yazmasın. Bu reçete neyse biz kendimiz bunu akademisyenlerimizin de öngörüleriyle, tavsiyeleriyle ve çeşitli tekniklerle zaten bunlar yapılıyor. İşte bunların içerisinde iç paydaş, dış paydaş, anketleri, araştırmaları gibi birçok detaylar var. Ve biz bugün itibariyle de bu işin fotoğrafını çekmeyle ilgili olarak ilk olarak muhtarlarımızla, sizlerle bir araya geldik. Tabii gördüğüm kadarıyla katılamayanlar da var. Beni arayan arkadaşlarımız da oldu, mazeret bildirenler de oldu. Ya burada benim fikrimden ne olur değil, çok şey olur kıymetli arkadaşlar. Herkesin bir fikri var. O fikir efendim gerçekten bizlerin de hiç düşünemediği, hiç Aklımıza getiremediğimiz ya da planlayamadığımız bir şey olabilir. Bu şehre dair konuşmamız gereken ne varsa bunları bu toplantılarda herkesin kendi fikrini ifade etmesi için bir ortam hazırlamış oluyoruz. Tabii bu sadece muhtarlarımızla kalmayacak. Sivil toplum kuruluşlarımız, meclis üyelerimiz, işte çalışma arkadaşlarımız, vatandaşlarımız şeklinde tüm şehri kucaklayıcı bir çalışma şeklinde olacak. Bunu geçen dönemde aslında böyle gerçekleştirmiştik ve ortalamada tespit edilen konular üzerine de bir çalışma programını hazırlamış olacağız.